Türkiye turnemize hız kesmeden devam ediyoruz efendim. Yaşamış olduğumuz bu güzel coğrafyanın güzelliklerini anlatırken aynı zamanda alanında öncü olan firmalarımızı da sizlere aktarmaya devam ediyoruz. Bizler bugün yolculuğumuza Balıkesir merkezden devam ediyoruz. Efendim sizlerin de çok sevdiği bir firmaya giriş yaptık. Şimdi aslında buradaki güzel kareleri ekranlara vermiş olacağız ama bunlardan önce yanımızda çok değerli konuğumuz Ümit Bey var. Gene hep birlikte bir kendilerini tanıyalım ve bizlerle hangi değerli bilgileri paylaşacaklar hep birlikte öğrenmiş olalım. Ümit Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Siz de işletmemize hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Şimdi Ümit Bey, aslında bildiğimiz bir alan.
Evet.
Çok fazlasıyla her yerde gördüğümüz bir alandır burası ama ben istiyorum ki sizlerden dinleyelim ve bunlardan önce bir sizleri tanımış olalım.
Hay hay. Zehra Hanım, ben 36 yaşındayım. 20 yıldır marka bünyesindeyim. Evliyim, mutlu bir evliliğim var. 3 tane kızım var. 20 yıldır şirket bünyesinde farklı pozisyonlarda çalıştım. En son bölge yöneticisi olarak çalıştım. Fakat artık kendime bir mağaza hayal ediyordum. Artık kendi iş yerim olsun istiyordum. Yönetim kurulumuzda sağ olsun bana destek verdiler, ön ayak oldular. 2023 yılının Haziran ayında bu nadide işletmeyi bana nasip oldu, devir aldım. Fakat devir aldıktan sonra işletme bizim ruhumuza çok yakışmıyordu. Yıpranmış bir işletmeydi. 4 ay kadar süre bu işletmeyi kalkındırmak için gece gündüz ekibimle beraber uğraş verdik. Şu anda misafirler de mutlu, biz de mutluyuz. İnsanları ağırlamaktan çok keyif alıyoruz. Çok nitelikli personellerim var. Hiçbir ürünümüz öyle alelade bir ürün değil. Bütün ürünlerimiz bizim Alaçatı merkezinde üretiliyor. Bize sadece tebessüm ederek misafire sunmak kalıyor. Bu konuda da iyiyiz, iddialıyız. Bütün Balıkesir halkını işletmemize bekliyoruz.
Harika. Aslında 20 senedir vakıf olduğumuz bir yerdeyiz.
Evet. Evet.
Artık dedik ki kendi işletmemiz olmalı ve insanları bizzat bizler karşılamayız dedik.
Kesinlikle.
Ve kapılarımızı bütün misafirlerimize açtık.
Aynen dediğiniz gibi oldu.
Aktif bir şekilde hizmetimizi veriyoruz. Şimdi aslında kuruluş hikayesi bildiğim kadarıyla Alaçatı'da başlıyor ve birçok bölgemizde de aktif bir şekilde hizmet veriliyor ama ben bugün sadece Balıkesir'deki şubemizle alakalı konuşmak istiyorum.
Evet. Hay hay.
Şimdi bizler burada neler yapıyoruz ve işleyiş nasıl ilerliyor?
Öncelikli olarak Zehra Hanım, markanın da bizim de amacımız en doğal ürünleri misafire sunabilmek. Ürünlerde katkı, renklendirici, koruyucu asla yok. Markayı zaten ön plana çıkartan kısım da bu. Bizim gönüllere girdiğimiz misafirler de bizi bu yüzden tercih ediyor. Yani günümüzde artık doğalını katkısız kullanan çok azalmış. Biz de bütün bu şartlara rağmen bildiğimizden şaşmadan en iyi ürünü yapmaya çalışıyoruz. En iyisini misafire sunmaya çalışıyoruz. Ürün gamında da Günümüzde muhallebinin neredeyse bütün alternatiflerini ürettik. Meyveliler, aromalılar, 14 çeşit katkılı muhallebilerimiz var. İncirli, portakallı, çikolatalı, lavantalı, limonlu.
Aklımıza aslında gelebilecek bütün meyvelerimizle alakalı.
Evet. Yenilebilecek bütün ürünlerin muhallebisini yaptık açıkçası. Çok da beğeniliyor. Biz dönemsel olarak anketler yapıyoruz. İşte 4 çeşit muhallebi misafire sunup hangisini beğendiniz? En çok beğenileni üretime alıp şubelerimizde servis ediyoruz.
Harika, aslında talepleri de birazcık yokluyoruz burada ki ona göre aslında kendi menümüzü de zenginleştiriyoruz.
Evet. Tabii çok önemli.
İçeriği çoğaltıyoruz aslında.
Kesinlikle. Mevcut kullandığımız menüde de ürünlerin çoğunluğunu misafirlerin seçtikleri arz talebe göre biz uyarladık. Misafir ne istediyse onu elimizden geldiğince yapmaya çalıştık. Şu anki menümüzde de bunda çok başarılıyız. Yani şu da var, bizim mağazamızda diğer mağazalarda günün her saati misafire hitap eden bir menümüz var. Sabah 9'da da gelse, akşam 10'da da gelse kendine göre mutlak bir şey bulabilir bizim menümüzden. Bu konuda da çok uğraştık fakat şu an meyvesini topluyoruz. Gayet iyi gidiyoruz.
Harika. Şimdi aslında Alaçatı Muhallebicisi diyoruz ama burada sadece muhallebi yok. Ürün çeşitimiz çok fazla.
Kesinlikle.
Şimdi menüleri aslında röportaja başlamadan önce bizler de inceledik.
Kesinlikle.
Sayfayı çevirdikçe bitmiyor, oldukça geniş bir alanda hizmet veriyoruz.
Evet, bitmiyor. Kesinlikle.
Şimdi buradaki ürünlerimiz anladığım kadarıyla direkt Alaçatı'dan geliyor ve bizler burada hizmetini veriyoruz. Şimdi bu noktada aslında ekip az önce sizin de söylediğiniz gibi çok önemli.
Kesinlikle.
Bizler geldiğimiz zaman bir güler yüz istiyoruz ki burada gerçekten ekibiniz çok başarılı. Keza bizleri de çok güzel bir şekilde karşıladılar.
Çok teşekkür ederiz.
Şimdi aslında çok fazlasıyla dikkatimi çeken bir konuyu da ekranlara taşımak istiyorum. Aslında alışılmışın bir tık dışına çıktık.
Evet.
Burada aslında tamamen sizin fikrinizin olduğunu düşünüyorum. Oyun alanımız var.
Evet.
Çocuklar için özel bir oyun alanı kurulmuş. Peki sizin fikriniz midir yoksa?
Ya aslında benim fikrim, fakat ben daha güzelini yapmaya çalışıyorum. Şu an onun için de belki bir aya kadar hazırlayacağım. Ya istiyorum ki gelen aile burada tamamen o stresi atsın, kafadaki karmaşıklığı atsın, işletmenin dışında bıraksın. Biz burada konsepti de gördünüz. Belki kameraman bey tekrar çekebilir. Şehirdeki o karmaşıklıktan ayrıştırmaya çalışıyoruz. Misafir geldiğinde çocuğu rahat rahat oynasın, kendisi burada güzel zaman geçirsin. O kafadaki kötü enerjiyi bir boşaltalım istiyoruz. Markanın zaten ezelden beri amacı, konseptin bu hale gelmesindeki tek amaç bu. Bizim işletmemizde de aynı şekilde. Çocuk oyun alanında burada çok önemli bir faktör aslında. Bir numaralı bizim kurtarıcımız.
Şimdi burada şunu da sormak istiyorum. Alanımız oldukça geniş.
Evet.
Peki bizler burada kaç kişiyi ağırlayabiliyoruz?
Bizler Zehra Hanım aynı anda 165 kişiyi ağırlayabiliyoruz. Altyapımız da buna elverişli. 165 kişi aynı anda rahatlıkla hizmet verebiliyoruz.
Harika, aslında 165 kişi bir anda geldiği zaman bu talebi karşılayabiliyoruz. Şunu da sormak istiyorum.
Kesinlikle.
Şimdi alanımız çok güzel.
Her yer ayrı bir kadraj. Kadraj aslında seçerken bizler de zorlandık çünkü her bir noktası ayrı güzel.
Teşekkür ederiz.
Şimdi burada peki organizasyonlara ev sahipliği yapabiliyor muyuz?
Kesinlikle. Çok da iyi de gidiyoruz. Genelde randevuyla çalışıyoruz organizasyonlarda. Yani sağ olsun bizi tercih eden aile artık bizi bırakmıyor bu konuda. Doğum günleri çok ağırlıklı, evlilik yıl dönümleri de peşinden geliyor. Bütün misafirleri bekliyoruz. Zaten işletmemiz günün 15 saati açık. Bize rezervasyon yapmaları halinde en güzel anılarını bize geçirebilirler.
Harika, uzun soluklu bir şekilde çalışıyoruz. 15 saat aslında çok uzun bir zaman dilimi.
Evet. Elbette öyle ama tabii iki vardiya çalışıyoruz. Çok personelimizi de yormak istemiyoruz. İki vardiya halinde 15 saati tamamlıyoruz.
Harika. Şimdi şunu da sormuş olalım. Değerli izleyicilerimize organizasyon yapıyoruz dedik ama sizlere nasıl ulaşım sağlayabilirler peki?
Şöyle Zehra Hanım, bize alaçatımuhallebisi.com'dan ya da sosyal medya sayfalarına ulaşabilirler. Orada işletmemizin telefon numarası da var, işletmemizin mail adresi de var. Ya da genel merkezin bilgi kısmına iletişime geçmek isterlerse bize geri dönüş sağlayabiliyorlar.
Harika. Aslında sizlere ulaşım oldukça kolay demiş olalım ve lokasyon olarak da çok güzel bir noktadayız.
Kesinlikle.
Bunu da söylemiş olalım. Şimdi şunu da sormuş olalım sizlere. Peki bu alanda başarınızın sırrı nedir sizce Ümit Bey?
Aa, çok zor sordunuz. Benim bir sürü motivasyonum var aslında. Ama önceliğim şu. Babamın hep bir sözü vardır, kulakları çınlasın. Eğer bir...
Buradan selam da söylemiş olalım kendilerine.
Evet, kesinlikle babacığım ellerinden öperim. Yaptığın bir işi en iyisini yapacaksın veya hiç yapmayacaksın. Ben hep en iyisini yapmaya çalıştım. Bu sektörde de şimdi 20 yıl, evet zaman çok hızlı geçiyor ama bu sektör için 20 yıl devamlılık aslında bir farklılık. Yani benim birçok markada birçok yönetici arkadaşlarım var ama 20 yıllık sadece kendimim sanırım. Önceliğim en iyisini yapmak. Zaten bize gelen, bizi tercih eden misafir de bunu hak ediyor. Zaten Alaçatı'da üretim olarak en iyisini kendi fabrikasında üretmiş. Bize sadece dediğim gibi tebessüm ederek misafire sunmak kalıyor. Benim önceliğim ne yapıyorsam en iyisini yapacağım. Yani kendime yakışanı yapacağım. Aslında iş, marka bence ikinci planda. Önce insan karakterine yakışanı yapmalı. Benim de bir karakterim, bir duruşum varsa önce kendime yakışanı yapacağım. O yüzden de en iyisini yapmayı burada amaç edindik.
Ümit Bey, son olarak değerli izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Önceliğimiz gelen misafirlerimize en iyi hizmeti vermek. Burada da biz personelimizin mutluluğunu önemsiyoruz. Şunu biliyoruz ki personel mutlu değilse o işletmenin başarı şansı yoktur Zehra Hanım. Biz burada aynı anda 165 kişiye en iyi hizmeti vermeye çalışıyoruz. Burası güzel bir alışveriş merkezinde güzel bir mağaza. Bahçemiz var, organik bahçemiz var. Çileği, portakalı, limonu, domatesi, biberi kendimiz yetiştirmeye başladık. Alanımız çok iyi, çok ferah bir işletmemiz var. Bizi seven, güzel tatlı, güzel lezzetler yemek isteyen bütün Balıkesir halkını işletmemize bekliyoruz.
Vermiş olduğunuz değerli bilgiler için öncelikle sizlere çok teşekkür ediyoruz ve bu alanda başarılarınız daim olsun.
Çok teşekkür ederiz Zehra Hanım. Bizi çok mutlu ettiniz. Yine bekleriz.
Ekibimiz adına rica etmiş olalım ve aynı zamanda yolumuz tekrardan buraya düştüğü zaman kapınızı çalıp çat kapı geleceğiz inşallah.
Tamam. Tamam, bunu söz olarak algılayalım. İlk müsaitliğinizde tekrar ağırlamaktan şeref duyarız.
Çok teşekkür ederiz. Efendim sizler de Balıkesir merkezdeyseniz bu güzel lezzetleri bizler sizinle paylaştık. Artık biraz sonra da tadımlamaya başlayacağız. Sabırsızlanıyoruz. Sizler de geldiğiniz zaman mutlaka bir muhallebi ya da güzel menü içeriğinden güzel bir akşam yemeği yiyebilirsiniz diyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Seyirde kalın, hoşça kalın.